Tabii zemin enkesitlerini ve kilometre referans listesi dosyasını oluşturmak. Bölümde öğrenilmesi amaçlanan hedefler: Enkesit dosyası oluşturabilme, enkesit parametrelerini belirleyebilme, kilometre referans listesi dosyası oluşturabilme. Enkesit, yol güzergahı üzerindeki noktaların enine dikey düzlemdeki iz düşümleridir. Düşey güzergah tanımlaması yapılmadan önce tabii zemin enkesitlerinin oluşturulması ve tabii zemin kesiti kullanılarak boy kesitin ekrana çizdirilmesi gerekmektedir. Bu şekilde yapılan çalışma tasarım açısından pratiklik kazandırdığı gibi sonuçların eş zamanlı gösterimini sağlayacaktır. NetPro altı sıfır ile birçok farklı seçenek kullanılarak arazi modelinden, noktalardan veya üç boyutlu çizgilerden enkesit dosyası oluşturulabilir. NetPro ile tabii zemin veya yol modelinin enkesitlerini oluştururken birçok farklı opsiyon ve kriter dikkate alınabilir. Enkesit alımı yapılmadan önce yol güzergahı üzerinde bulunan ve dikkate alınması istenen dere, şev gibi yapılarda aktif projeye eklenmesi gerekmektedir.